Bugün radara çıktık. Güzel bir video çekelim, içerik üretelim, kebap yapalım diye.
Yaylaya çekim için giden işletmeci çevre kirliliğini görünce fikrini değiştirip çevre temizliğine başladı. Belen'de lokanta işletmeciliği yapan esnaf sosyal medyaya görsel hazırlamak için ekibiyle piknik alanına gitti. İnsanların yaşam alanı olarak gördükleri ve pazar günlerinin vazgeçilmez yerleri olan piknik alanları yine insanlar tarafından çöplüğe döndürülüyor. Çekim yapmak için bölgeye gelen esnaf kirliliği görünce mangal çekimini erteleyip bölgede insanlar tarafından çevreye atılan çöpleri temizledi.
Halini görünce gerçekten içler acısı. Bunu yapan insanoğlu mu diye düşünmüyor değiliz. Ee, gerçekten yani yemek yapmaya geldik ama pişman olduk. Bugün burayı temizleyelim dedik.
Sosyal medyaya mangal yerine çevre temizliğinin görüntülerini çekti.